Saçtım. Şogun bombine sadece like bir. Şarkının adını bilmediğim için söylüyorum lan, bizim adımız Büyük Benjamin değil miydi? Yok, bu bölümde kralımı yapacaktık, unuttuk.
15 dakika sonra geldim ve ayıyı gördüm. Tam bir Edna değil. Demek istediğimi anladınız.
Arkadaşlar sizin için part 2'yi çekiyorum.
Edna'yı düşünürüm.
Allah, part 1'i yükledik mi ya?
Dönelim. Şu anda kulübeden
Part 1'i yüklediysek 2, part 1'i yüklemediysek 1.
sevdiğinizden uzak olunca zaman endişelenir.
<clears throat> Yapıyorum. Bana gülüyor ne? Ne kız? Ne yapıyorsun? Benim sıram hangisiydi la? Sıramı kaybettim. Kralım heh bu. What is that? Yes, me. Ben de helikopter olacağım. <laughs> O nasıl bir helikopter? <laughs> Ay herkes kralım diyor bak. Kralım diyor.
Nasıl? Şaka şaka gitmedi tırnağım.
Şuraya bak, hala kar yağıyor.
Sadece bayağı uzamıştı şu. Abi parmağımı onu çıkarttım.
Etrafta yürümeyi isteyen bir karıbuların yok. Çünkü onu
Ne? O neydi? Powerful. Macaranın Distance.
yine de her şeye sıfırdan başlıyor.
Ray Crazy Mega Sky Mega Far.
Gölde izler var.
Bum bum bum.
Kar üzerlerini kaplıyor.
Pizza party party.
Demektir. Bu karibuların ışıktan
Yes diyor bu. Yes.
onlara rastlayabilir.
Yes.
Sıkıca yaklaşmak istiyorum.
Ne yapıyor oğlum bu? Ne yapıyor oğlum bu?
Bob'un 130 kilometre güneydoğusu.
Ben teacher mı diyor?
Şimdi hat üzerindeyim ve mükemmel.
Rebex'le başka bir şey alacağım. Squid Game Show alsam mı ki?
Tuzak açtığınız tuzakları çekmek, tuzak
Tuvalete gitsek mi?
biraz üzücü, buradaki son anlarınız olabilir. Tekrar çalışıyorum.
Aa, ben Robux'la gem alırım.
Başka bir yaşam tarzının yapacağımı bilemiyorum ama burada olmak sizi yakında hapsetmiyor.
1000 gem. Ne? O kadar Robux olamaz la.
Oldu. 10 saatin tadı
Vay, dolandırıcı diyelim. 100 olsun tamam 100.
Tavşan mı?
Ya hiçbirini almak istemiyorum.
Peki. Uzun zamandır burada olsa gerek ama
Bunu alırsam da tek iki tane şey alabileceğim kesin.
evet, evet.
Kim pırtladı? Şu arkamdaki. Şşş, neden pırtlıyorsun bak öğretmen gitti. Gitti mi? Gitmedi daha öğretmen. Neco ve Gard.
Burada olmak ve daha çok ailemle zaman geçirmek için.
Goto. Gotolar. Oo, ben bakırım. Bakırım. <laughs> Ben söyleyemedim diye.
Buraya özleyeceğim çünkü ben kendimi bildim bileli her kış buraya geliyorum.
Arkadaşlar sizin için ben bütün aksiyonları bir daha yaparım mı? Hayır yapmam maalesef. Robux'um çok fazla olunca yapabilirim.
Bize çok 4 gündür son defa buradayız.
Maalesef.
Yerine kasabaya gidip arkadaşlarım.
Ama yine de güldünüz sonuçta.
Evet,
Ben tuvalete gideceğim.
bilmiyorum, işte burada fırsatını alamadığımı söyledi.
Ben gidiyorum lan tuvalete.
Aslında bölümü görüşmek istiyordum. Bu sırada burada kendimi aklımdaki o küçük hayalleri ve şeyleri takip edeceğim.
Oh.
Ama kalbim burası ve kasaba arasında kalmış gibi. Ama sanırım kalbim bir kasaba yoktu.
Şu adam ne lan?
Düz dergisinin 190 kilometre küpü.
İyi dokunu. Sen burada ne yapıyorsun diyor herhalde. Hey. Bak ben buradayım, görmüyor musun beni? Me dog is bad. Onu bilmiyorum işte. Her şeyi de bilemiyorum arkadaşlar yani.
160 -6 derece. -24 ya da 30 civarlarında bunu yapmaz.
Bizim sınıf karman çorman oldu.
Baktığınız zaman
Geldim. Selam.
4.
Selam, bakın ben geldim.
Bu daha başlangıç.
Assalamu aleyküm. Zın zın.
Önümde Bu su sarıdır kokuyor ve hareketli kum gibi yapıyor.
Bubblegum. Park. Mark. Kart. Ças. Mail. Fair. Çek telefon. Çek telefon.
Oldukça normal bir şekilde karıştırabilir.
Pek telefon. Laptop. Şaplak attı öğretmene.
Diye bir bakacağım.
Hem ring black school. Bankaya vomit. Ben memesinden yapacağım. Mimiş. Helikopter, helikopter.
İşiniz orada mı?
Ne oluyor le? Ben artık helikopter olacağım ya. Damage. Damage ne?
Bu meydan okuyacak adamlardan eğer evden 30 kilometre çıkarsan, gece kadar yaralanmışsan donarak ölürdün.
Yeah. Dance Clark. Okay. Saç, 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 saç.
Bunu anlayan evden okursanız kazanamazsınız.
Hayvan sürü. Kız notuna bakıyor. Hala bakıyor. Lan notuna neden bakıyorsun öğretmen? Ben de neden etrafıma bakıyorum? Lan ayağını sandalyenin ağzına girdi.
Daha yeni dönmüş. 28 santim
Ben yarım. Star kodu yazıyor arkamda.
o kadar da kötü değil. Bugün
Calypso. Calypso yazalım.
derim bu yüzden uğraşmak istemiyorum. Ama yapmak istemiyorum.
Aa!
Ama çok kötü olurdu.
Ne oluyor oğlum?
Altı pürüzsüz bir kalıp Çenesindeki kalıplarının kötüsü olmaz.
Ne oluyor arkadaşlar ya?
Sadece patinaj yapar.
Geçmişte pek çok kez saplanıp kaldım.
O kızın kıyafeti bayağı iyiymiş.
İstemiyorum.
Ama adamın adı Among Us'muş. Among Us.
Havanın karardığını
Tu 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 tu.
karanlık olunca dışarı çıkardım.
Keşke burada Amogus getirme olsaydı ya.
Yani
Floppa getirme var da neden Amogus getirme yok? Şunun arkasındaki çantanın nasıl alındığını ben biliyorum.
çok endişeliyim.
Ha.
Bu beni geciktiriyor. Hem de çok.
Bakın şu tavşan şeyinin nasıl alındığını ben biliyorum. Hello Kitty şeyinde.
Yılın bu zamanında 30-40 kilometre boyunca tek başıma gezmek oldukça farklı bir duygu.
Hello Kitty Cafe oyununda bir kodla. Bu ne oğlum?
Hatırlıyorum da bir keresinde
Arkamdaki minik ne yapıyor ne?
rüzgardan dolayı hava
Benim boyumdan bayağı küçük abiydi.
hayır, hayır diyordum. Döneceğimi düşünmüştüm.
Şu an seni izliyoruz evet.
Sonra dönmeye başladım. Eve girebildiğime o kadar minnettar olmuştum ki. Kızların havanın çok sıcak olduğunu hatırlıyorum.
En aşağı geldim.
Yemek hazırdı. Kızlar beni gördüklerinde çok sevindiler.
Öğretmen olur.
Ev çok güzeldi. Aileye sahip olmak bana çok iyi hissettiriyor. Yaşama sevinci veriyor.
Bütün aksiyonları
Bu tür risklerden kaçınmak zorundayım. Hayatınıza mal olabilir.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.